Geldiniz. Eğitimlerime arkadaşlar daha başlamadan önce sizden bir tane ricam var. Önemli bir rica. Şimdi bildiğiniz gibi benim buralarda böyle bir sürü videolar var, tamam mı? Android olsun, işte iOS olsun, işte böyle bir Java teknolojileri olsun, blockchain, Big Data gibi. Şimdi bazı arkadaşlarınız bu eğitimleri satın alıyorlar. Sonra bazı programlar vasıtasıyla bunları indiriyorlar. Ardından da ödedikleri zaten çok makul bir fiyatı tekrardan bir geriye iade alıyorlar. Ve bunu da şey sayıyorlar kendilerine, böyle iyi bir şey yaptık zannediyorlar. Arkadaşlar burada bir emek var. Emekleri lütfen bir çalmayalım. Saygılı olalım. Burada bir emek var. Lütfen bilginizi helal tutun. Bilginiz bir temiz olsun. Lütfen yani bir başkasının emeğine saygılı olun. İnsanlar buralardan üç beş kuruş bir şey alıyor. Onu da zaten ihtiyaçlarına göre kullanıyorlar. Sizlerden bir ricam, bakın benim bütün eğitimlerimde en az iki saate yakın ücretsiz videolar var. Bunları açın, bakın yani bütün eğitimlerimde var. Bunları açın önce, bunları bir güzel bir izleyin. Tamam mı? Eğer ki hoşunuza gitmezse arkadaşlar o zaman benim eğitimimi almayın. En başında almayın. Bazıları eğitimleri satın alıyorlar. Sonra bunları indiriyorlar. Ardından da verdikleri çok makul bir fiyat zaten. O ücreti tekrardan bir geriye çekiyorlar. Böyle yapmayın. Lütfen böyle yapmayın. Rica ediyorum. Kimsenin emeğini çalmayın. Hırsızlık yapmayın. Dürüst olun. İmkanınız bir yoksa da bir dürüst olun. Zarar etmezsiniz. Sizlerden tekrar rica ediyorum. Lütfen emek çalmayın. Bu bir hırsızlıktır. Tamam mı? Siz böyle yaparak sektördeki iyi eğitmenlerin eğitim vermemesine sebep oluyorsunuz. Onlar da sonradan diyorlar ki bizim emeğimizi birileri çalıyor. İyi eğitmenlerin, iyi içerik üreticisi olanların aşkını, şevkini kırmayın. İnsanların emeğinden çalmayın. Hırsızlık yapmayın. Hırsızlık kötüdür. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi eğitimlerime arkadaşlar geçebilirsiniz. Eğitimlerimi izleyebilirsiniz. Hatta şurada da şu Bilişim Sohbetleri kanalına arkadaşlar şuraya da ön izlemelerini bıraktım. İsteyenler buradan izleyip şuradan zaten yani bütün şeylerde şuradan indirimli olarak şunların hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ederim.